Yeni bir günden ve yeni bir videodan herkese merhabalar dostlar. Bangkok günleri bugün itibariyle bitmiş oluyor. Tekrar dönebilirim. Belli olmaz benim sağım solum. Ama bugün itibariyle ayrılıp Pattaya'ya doğru geçiyorum. B T S'i kullanacağım. Yani metroyu kullanacağım. Yaklaşık iki durak sonra ineceğim. Orada bir otobüs bileti alacağım. Aslında dün almayı denedim ama maalesef, e, günlük bilet satıyorlarmış. Bir sonraki gün için bilet satmıyorlarmış. Bu da enteresan bir bilgi oldu benim için. Yaklaşık bir buçuk, bir buçuk iki saat falan sürecek yolculuk. Pattaya'da Koh Lan adası var. Oraya daha önce gitmiştim. Tekrar gitmek istiyorum. Zaten Pattaya'ya ziyaretimin amacı da o Koh Lan adasını tekrardan görebilmek için. Şimdi ben metro istasyonuna doğru gidiyorum. Orada görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oh. Şimdi metro biletimizi almak için sırayı bekliyoruz. Hangisi boşalırsa artık alacağız. İkisi de aynı anda boşaldı. Sola geçelim. Şuradan İngilizce seçeneğini seçiyoruz. Aa, gideceğimiz bölge burası. Bölgeyi seçiyoruz önce. Sonra şu Ekamai. Evet. Orayı seçtikten sonra otuz iki baht ödememizi istiyor. otuz iki baht. Tek elle biraz zor. Kusura bakmayın. Şöyle on. Şöyle yirmi. Şöyle otuz. Şöyle otuz bir ve otuz iki. Tamam. Şöyle göstereyim dostlar. otuz iki bata almış olduk biletimizi. Şimdi şuradan güvenlikten de geç trenimize doğru gidelim. Hello sir, I wanna go Ekamai. Thank you. Güvenliğe gideceğimiz yeri de sorduk. Sağ olsun bizi, bizi bilgilendirdi hangi tren olduğu ile ilgili. Aldığımız bileti kaybetmiyoruz. Daha önce de söylemiştim. Çıkışa kadar elimizde tutuyoruz dostlar. Ve yine daha önce belirtmiştim. Sakın ucuzu en ucuzunu alayım, bütün Bangkok'u dolaşayım gibi bir duruma girmeyin. Sıkıntı yaşarsınız gerçekten. Güvenlikle. Epey insan var. Trenimiz de geldi. Daha doğrusu metromuz diyelim.
İki durak var. Üçüncü durakta ineceğim. Evet dostlar, kartımızı verdik. Duraktan ayrıldık. Ekamai otobüs terminaline doğru gidiyorum dostlar. Ben Asok bölgesinde, Sukhumvit bölgesinde kaldığım için, hostelim orada olduğu için bana en yakın otobüs durağı burası. İsmi de Ekamai. Eğer siz de benim gibi Asok, Sukhumvit o bölgelerde konaklarsanız ve Pattaya'ya bir gün Pattaya'ya doğru gitmek isterseniz ya da sadece Pattaya değil, ne bileyim Rayong'a falan da gitmek isteyebilirsiniz. İşte o zaman Ekamai otobüs durağını kullanmanızı tavsiye ederim. Çok yakın, e, metro ile çok kolay bir şekilde buraya yaklaşık on dakikada geliyorsunuz dostlar. Şimdi ben otobüs terminaline doğru gireceğim. Şu günlük biletlerden bir alalım. Nasıl alacaksak. Yer var mı yok mu onu da bilmiyorum. Pattaya biletimizi aldıktan sonra görüşmek dileğiyle. Dostlar eyvah eyvah. Sıra çok uzun. Yani umarım yer bulabiliriz. Bu sıranın hepsi Pattaya'ya gidiyor bu arada. Hepsinin yolculuğu Pattaya ve yani umarım bilet bulabiliriz. Dün aldırmadılar bana. Dün satmadılar bugün için bilet. Şimdi geldik bu rezil durumda bekliyoruz. Evet dostlar, saat bir arabasına biletimizi alıyoruz. Abimiz paramızın üstünü verdi. yüz otuz bir baht bu arada. Thank you. Aldık dostlar ya sonunda. Yaklaşık bir on beş dakika sıra bekledik. Bayağı yavaş çalışıyorlar. Öh be, dayım iki metre boyunda dalyan gibi bir şey. on beş dakikalık bekleyişin ardından Pattaya biletimizi aldık. Onu da şöyle göstereyim size. Şöyle.
Ee, yüz otuz bir baht. Dostlar yüz otuz bir baht ücreti. Yaklaşık dediğim gibi bir buçuk iki saat falan sürecek. İnanılmaz sıcak. Bu arada benim çok büyük bir hatam. Bayağı eşyayla geldim ben ya. Yani bunu daha da azaltabilirdim aslında. Ama yapacak bir şey yok dostlar. Bu şekilde devam. Artık bu saatten sonra bunu değiştiremem. Böyle devam edeceğim. Biraz zorluyor beni açıkçası. Çünkü hava burada çok sıcak. Normalde o kadar zorlanmam ama maalesef bunaltıcı bir sıcak var burada. Ve bu ağırlıklarla yürümek çok zor. Ben şimdi otobüs saatimi beklemeye geçiyorum dostlar. Görüşmek dileğiyle. Şöyle terminalin içini sizlere göstereyim dostlar. Epey bir market var burada. Alışveriş yapabileceğiniz. Ben de bakınıyorum. Ben de bir şeyler yemek istiyorum. Çünkü kahvaltı yapmadan geldim. Güzel bir şey bulursam yiyeceğim. Yani burada epey bir seçenek var dostlar. Bu konuda, bu konuda başarılı yani. Takdir ettim. Phuket terminalinden çok çok daha iyi. O kesinlikle. Böyle. Kahve falan da içilebilir. Ve bu, bu noktadan, yani bu terminalden aslında epey de e, farklı lokasyona gidiş için otobüs seçeneği de var dostlar. Bayağı da detaylı bir yolculuk ağı var. Yani buradan birçok yere ulaşımı sağlayabilirsiniz. Evet dostlar, buraya çantamızı bıraktık da yani sözde saat birdeydi otobüs. Saat oldu bir çeyrek, hala ortada otobüs dahi yok. Bu Taylilerin maalesef böyle kötü bir huyu var dostlar. Biraz miskinler, tembeller, böyle çalışmaktan yana biraz sıkıntıları var. Ee, onun haricinde iyi insanlar ama bu çalışma konusunda epey sıkıntılılar yani. Bakalım, hala otobüsün keyfini bekliyoruz yani açıkçası. Otobüs geldiğinde İnşallah binip Pattaya'ya doğru gideceğiz. Evet dostlar, yarım saatlik gecikmenin ardından otobüs hareket etti. Sonunda yani, en sonunda. Buradan bir kurtulduk.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Oo dostlar, otobüs on beş dakika mola verdi. Yani iki saatlik yolda on beş dakikalık mola verdi. Benzin alacakmış. Zaten iki saattir yoldayız. Hala yarım saatlik yolumuz var. Bir de on beş dakikada mola verdi. Yine bir otobüs vakasıyla karşı karşıyayım anlayacağınız. Yani Tayland'daki otobüslerden çekeceğim var. O belli oldu. Neyse dostlar, ben içeriye bir bakayım. Belki bir şeyler alır yerim. Ufaktan olsa belki bir kahve vesaire bir şey içerim. Evet dostlar, yani <laughs> hiçbir şey yok içeride. Yani şurada iki tane tezgah var. Birinde meyve satılıyor. Birinde de işte yiyecek sosis mosis bir şeyler. Ee, sosis vesaire bir şey satılıyor diğerinde de. Onun haricinde şöyle bir dükkan var ama orası da kapalı.
Bir de tuvalet var. Başka hiçbir şey yok şu an burada. Ben de kendime şöyle bir tane karpuz aldım. Onu yiyeceğim şimdi afiyetle. otuz baht bu arada. Normalde yirmi baht ama burada otuz baht oldu. Ben şimdi karpuzumu afiyetle yiyeyim. Sonra otobüsün kalkmasını bekleyeyim dostlar. Yapacak başka hiçbir şey yok burada çünkü. Pattaya'da görüşmek dileğiyle. Evet dostlar, geldim Pattaya terminalindeyim. İki buçuk saatin biraz daha üstünde sürdü. Gerçekten tahmin ettiğimden uzun sürdü yani. Şimdi hostele geçeceğim. Bir taksi çağırdım. Taksinin gelmesi yaklaşık beş altı dakika sürecek. Onu bekliyorum şu anda. Bir an önce o da gelsin de artık hostelime yerleşeyim. Vallahi tahmin ettiğimden yorucu oldu yani. Yani çok kolay bir yolculuk olacağını düşünüyordum ama maalesef o kadar da kolay olmadı. Çünkü otobüs hem geç hareket etti hem ekstra benzin almak için bir yerde durdu. Yani toplamda kırk beş dakikalık bir kaybımız var aslında. Ben şimdi bekliyorum taksiyi. Taksi gelince hostelde görüşürüz dostlar. Evet dostlar, Pattaya'dan herkese merhabalar. Hostelime ulaştım. Eşyalarımı da bir güzel bıraktım. Terli, terliklerimi de giydim. Şimdi şıpır şıpır etrafta dolaşıyorum. Ee, Pattaya ile ilgili ufak tefek bilgiler vereceğim size. Pattaya bildiğiniz üzere başkent Bangkok'a yüz altmış beş kilometre uzaklıkta bir mesafede. Aslında Pattaya, e, Chonburi diye bir yer var burada, bir şehir. Oraya bağlı ama e, nasıl diyeyim, özel bir belediye şeklinde yönetiliyor burası. Ama e, normalinde Chonburi bölgesine bağlı olan bir yer Pattaya. Bu arada Pattaya isminin anlamı Güneybatı muson rüzgarı anlamına geliyormuş dostlar. Dostlar aslında Pattaya bin dokuz yüz ellili yıllara kadar sadece küçük bir balıkçı şehriymiş. Yani başka hiçbir albenisi olmayan küçük bir balıkçı şehriymiş. Daha sonrasında Vietnam Savaşı'nda Amerikalı askerler burayı dinlenme yeri olarak kullanmaya başlamışlar, Pattaya bölgesini. Ve bununla beraber Pattaya hızlı bir şekilde büyümeye başlamış dostlar. Tabii buraya zamanla Batı Avrupa'dan ve Kuzey, Kuzey Amerika'dan birçok insan yerleşmeye başlamış dostlar ve daha, daha sonrasında bu yerleşen insanların istekleriyle beraber de burada yüksek katlı binalar yapılmaya başlanmış. Ve bu yüzden de Bangkok'tan sonra ikinci en yüksek binalara sahip yer Tayland'da Pattaya olarak biliniyor. Dostlar, Pattaya'nın en meşhur bölgesi, en, boş, en meşhur yeri Walking Street diyebilirim. Gece hayatı orada inanılmaz e, farklı. Yani aslında Bangla'ya benziyor biraz ama bence Bangla'dan bir tık daha uçuk kaçık diyebilirim.
Walking Street için. E, bu yüzden de orası Pattaya'nın en meşhur caddesi olduğunu söyleyebiliriz. Evet dostlar, şehrin en büyük gelir kaynağı da malumunuz turizm. Ee, tabii turizmin bir farklı çeşidi olan seks turizmi burada çok revaçta. Buraya insanlar genelde seks turizmi için geliyorlar dostlar. Çünkü burada yani binlerce, belki de on binlerce bar var dostlar. Yine yine yüzlerce club var. Ve dolayısıyla insanlar burayı eğlence yeri olarak görüp burayı daha farklı amaçlarla kullanmaya geliyorlar. Öyle söyleyebiliriz yani. Pattaya ile ilgili ufak bilgilendirmemiz bittiğine göre ben şimdi kendime bir e, gece pazarı arayacağım dostlar. Bir şeyler yemek istiyorum artık. Bangkok'ta yemek olayını çok beceremedim. Bulamadım etrafımda gece pazarı vesaire herhangi bir şey. O yüzden burada bulmak istiyorum ve sürekli oradan yemem gerekiyor dostlar. Başka türlü büyük sıkıntı. Şimdi açtım Google Maps'i, gidiyorum. Bakalım ileride bir tane var gözüküyor. Oraya bir bakacağım. Tekrar orada görüşmek üzere. Oh be dostlar, sonunda buldum bir gece pazarı. Şimdi ben buradan kendime bir yemek bakacağım ama ne yiyeceğimi de bilmiyorum. Ya mesela şöyle bir şey yiyebilirim ya. Böyle bir şey yiyebilirim.
สวัสดีครับ
Hello, what do you got? Is chicken right?
Chicken breast. Yes sir, one two.
Uh-huh. Okay. This also is chicken?
Chicken, all chicken and bread and thigh and leg and wing.
Okay, thank you.
Yes sir.
Uh, how much is per?
Uh, for one twenty baht.
Okay, thank you. yirmi bahtmış. yirmi bahtmış tanesi dostlar. Aa, onu yiyebilirim. Onu kesinlikle e, yazdım bir kenara. Burada gördüğünüz gibi sadece yemek yok. İşte burada ileride elbiseydi, takıydı, ayakkabıydı. Yani ne arar? İş çamaşırına kadar her şey var dostlar. İstediğiniz şeyi alabilirsiniz. Biz yemeklere geri dönelim. Biz yemeklere dönelim. Yine burada da yine tavuk var. Diğer taraftaki tavuk bir tık daha hoşuma gitti. Tamam. Kafamızda belirdi ne yiyeceğimiz de. Oh, bunlar da iyiymiş. Bunlar da iyiymiş. Aa, kararsız kaldım şimdi. Ya yine burada da var. kırk baht, yirmi baht. Tamam. Aynen. Evet. Çok büyük bir yer değil. Ama iş görür bir yer. Ee, şimdi öncesinde ben bir burada seven eleven varsa seven eleven'a bir gireyim. Evet, hemen de şurada seven eleven var. Şuradan seven eleven'dan ben bir içecek alayım öncesinde. Sonrasında gidip o tavuklardan alacağım birkaç parça ve oturup yiyeceğim dostlar. Görüşmek üzere.
Evet dostlar. Ben yemeğimi aldım. Şöyle göstereyim. Nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Bakın şu şunun gibi iki tane parça tavuk. Bir tane de şöyle but aldım. Toplamda bunlara altmış baht ücret ödedim dostlar. Gayet uygun. O yüzden gece pazarlarını seviyorum. seven eleven'dan da şöyle içecek aldım. Bir tane Lipton. Bir tane de şöyle bir Fanta aldım. Buraya da toplamda kırk baht falan ödedim. Hatta bir tane de muzum var. Burası da kırk kırk beş baht tuttu. Evet dostlar, ben şimdi yemeğimi afiyetle yiyeyim. Tekrar görüşürüz. Evet dostlar, yemeğimizi bitirdik. Valla Bangkok günlerinden sonra bol proteinli bir yemek iyi oldu benim için, gayet güzel oldu. Bayağı tavuktu, muzlu, güzel protein aldık. Neyse, ben burada gece hayatıyla ilgili bir video çekip çekmeme konusunda kararsızım. Çünkü burada bir tık daha sıkıntılı o işler dostlar. Burada bir tık daha rahatsız hissediyorlar kendilerini. O yüzden kamerayı çıkarmak burada bazen riskli olabiliyor. Ama yine de bakacağım, yani yapabilecek durumdaysam yaparım. Buranın da gece hayatını sizlere ufaktan göstermiş olurum. Ben şimdi şöyle yediklerimi eritmek için biraz sahile doğru yürüyorum dostlar. Videoyu buraya kadar sabırla izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope.